Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Allah'ım iyilik, sağlık versin hepinize inşallah. Bugün sizlere gelinimin tarifini <laughs> yapacağız. Ben hiç yapmadım daha doğrusu. Gelinim yapacak. Ben şey yapacağım. Köftemi falan yoğuracağım. O hazırlayacak. İzmir köfte değil mi? İzmir köfte olarak şey yapıyorum. Ama ben hiç daha yapmadım, denemedim. Gelinimin tarifi. Sizlerle paylaşayım dedim. Hem akşam yemeğimiz hem de sizlere göstereyim istedim. Tarifimizde yarım kilo kıyma var. Bir tane rendelenmiş soğan, bir tane yumurta, tam dolu değil galeta unu, bir bardaktan bir parmak, iki parmak eksik. Baharat olarak kimyon, kırmızı toz biber, tuz, karabiber var. Sosu için ayrı değerli takipçilerim, sosunu ayrı domates, 4-5 tane domates, sarımsak, patates, yeşil biber, onları sos için kullanacağız. Onları ayrı kızartıp kullanacağız. Şimdi biz köftenin yapımına geçelim. Baharatları siz isteğinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Biz bu şekilde koyuyoruz ama yine de tadına bakınca ayarlarız. Şimdi köftemizin yapım aşamasına geçelim. Bir tane de yumurta. Köftemi ben yoğurmaya başlayacağım. Ben köftemi yoğurayım. Gelinim hazırlasın size. Arkadaşlar biz köftemizi bu şekilde yapacağız. Elimi biraz suya bandırayım. Yapışmaması için. Bazısı büyük, bazısı küçük mü oluyor? Arkadaşlar Ayaz'ım çok hasta. <laughs> Ayaz'ıma dua edin. Ayaz'ım hiçbir şey yiyip içmiyor. Bugün veterinere götürdük. Serum falan taktılar. Ayaz'ıma çok üzülüyorum. Hiçbir şey yemiyor. Hiçbir şey. Yarın tekrar götüreceğiz kontrola. Bilmiyorum ne olacak. Ayaz hasta arkadaşlar. Dua edin Ayaz'ıma. Hiç keyfi yok Ayaz. Yatıyor. Ne olduysa bilmiyorum. Saçını kestiydik. Üşüttü mü? Ne olduysa birdenbire oldu. Hiçbir şey yiyip içmiyor.
Bilmiyorum ne olacak. Yarın tekrar bir götüreceğiz bakalım. Köftelerimizi bu şekilde yapalım arkadaşlar. Patatesi kızarttıktan sonra patateslerimiz kızaracak. Kızarttıktan sonra sosuna geçeceğiz. Patatesimizi bir kızartalım. Sonra köftelerimizden buluşturalım. Güzelce dizelim. Sonra tekrar sosunu yapalım. Sosundan sonra gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar biz şimdi köftemizi, pardon patatesimizi kızartmaya başladık. Patatesten sonra da köftelerini hafif kızartıyoruz. Çünkü fırında tekrar pişeceği için hafiften kızartıyoruz. Birazdan da köftelerimizi kızartacağız. Sonra sosumuzu çekip onu pişireceğiz. Aşama aşama göstereceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar sosumuzu böyle çekiyorum. İçinde 2-3 tane sarımsak, 3-4 tane domates, bir tatlı kaşığı sirke, bir çay kaşığı şeker. Şimdi çekip bunu da pişirip üzerine ilave edeceğiz. Şimdi ses olmasın diye ben bunu çekeyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi patateslerimiz kızardı, köftemiz kızardı. Biz şimdi tepsiye böyle dizeceğiz. Elimle diziyorum, elimin lezzeti geçsin. <laughs> İyice geçsin yemeğe. Bu şekilde diziyoruz. Bu arada sosun yağını da koydum. Şöyle ikişer koyayım da gözüksün iyice. Tam da şeyimize denk geldi. Çok da fazla da gelmedi. Patateslerimizi aralarına yerleştireceğim. Bunlar ziyan olmasın. Şu şekilde bunu dizelim. Bu şekilde dizdik arkadaşlar. Şimdi ben elimi bir yıkayayım. Şimdi salçamızı kavurdum güzelce. Şimdi sosunu ekliyorum, domates. Bu da birazcık pişsin arkadaşlar. Üzerine ilave edeceğim. Tekrar bir çay kaşığı daha tuz ekleyeceğim.
Bu arada fırınımı 200 dereceye ayarladım. Fansız. 40 dakikada. Onu siz kendiniz fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ne zaman pişerse zaten anlaşılır. Onu ona göre ayarlayacağız. Ben şimdilik 40 dakikaya ayarladım. 200 derecede fırınımıza vereceğiz birazdan. Sosum biraz pişsin. Sosumuz şimdi pişti arkadaşlar. Şimdi yemeğimizle buluşturacağız. Yemeğimizin görüntüsü süper. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle şu şekilde dökebilirim. Ay. Şu peçete. Bu şekilde. Şimdi fırınımız ısındı. Isınmış olduğumuz fırınımıza veriyorum arkadaşlar. Şimdi pişsin. Piştikten sonra tekrar serviste görüşürüz. Pilav da yapacağım yanına. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar yemeğimiz pişmeye başladı. Şu anda fırında pişiyor. Pilavımı da ben koydum ama size göstermedim. Pilav herkesin zaten yaptığı pilav. Göster istersen şöyle içinde. Pilavımız da şu anda pişiyor. Bir de size Ayaz'ımı göstereyim teyzeleri. Ayaz'ım hastalandı teyzeleri, bakın Ayaz'ıma. Ayağında serum şeyi var şimdi, yarın tekrar götüreceğimiz için. Bunu da damarını patlattılar. Buradan olmadı. Tekrar şuradan açtılar damar yolunu. Ayaz'ım hiç yemiyor teyzeleri. Ayaz'ım şu anda 2 gündür aç. Çok hasta, üzgün. <laughs> Ayaz'ım. Hadi bay bay yap teyzeleri. Bay bay yap teyzeleri. Bu kurban olsun annesi buna. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Servise hazır. Ben pilavımızla beraber servis yaptım. Yemeğimiz gerçekten güzel olmuş. Çok lezzetli. Yapmanızı tavsiye ederim. Yanına salata yaptım. Karpuz. Çorbamız var o dünden, onu ısıtacağım. Bugünkü menümüz böyle arkadaşlar.
Gerçekten güzel oldu yemeğimiz. Bir de şey söyleyeceğim arkadaşlar, bu ormanlarımız falan yanıyor. Gerçekten ciğerlerimiz yanıyor. İnsanlar yani o hayvanları yandığını, insanlara zarar geldiğini görünce gerçekten çok üzülüyoruz, üzgünüz. Vallahi insan ağlıyor o hayvanları görünce. Yani bunu mahsus yaptılarsa bu ne biçim bir vicdan bilmiyorum. Allah'ım vicdan versin, insaf versin herkese. Allah'ım ıslah etsin. O insanlarımıza da inşallah kurban olduğum Allah ne bileyim ben çare versin. Bilmiyorum vallahi yapacak yani söyleyecek bir şey yok. Gerçekten çok üzgünük. Türkiye'mize geçmiş olsun. Allah'ım bir daha böyle zararlar göstermesin inşallah. Cümlemize, cümlemize, herkese. Arkadaşlar bugünkü videom böyleydi. İnşallah izlersiniz, beğenirsiniz. Beğenirseniz çok sevinirim. Yorum yapın bol bol. Birbirlerinizin yorumunu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Gerçekten yardımlarınıza ihtiyacım var. Kanalımın büyümesi için yani saatim daha çok, abone sayım doldu ama saatim çok eksik. Videolarımı izlerseniz sevinirim. Abone olun, beğeniler yapın. Ne bileyim desteklerinizi esirgemeyin canlarım benim, iyi kilerim. Gerçekten sizleri tanıdığıma çok memnun oldum. Çok seviyorum sizleri. Kıymetlilerimsiniz benim. Yapıp yerine yiyecek olanlara kolay gelsin. Bizlere afiyet olsun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın. İyi akşamlar canlar.